iki bin on yılında Barça'da yetişen ve Chelsea, Southampton ve Valencia'da forma giydikten sonra iki bin yirmi üçte geri dönen Oriol Romeu, F C Barcelona'dan kesin olarak ayrılmak üzere. Kulüp ve İspanyol orta saha oyuncusu, sözleşmesini feshetmek için neredeyse anlaşmaya vardı. Marca'ya göre muhtemelen imza atmadan önce yalnızca birkaç ayrıntının netleşmesi gerekiyor. Sürpriz olabilir. Oriol'u Trabzonspor geçen sezon uzun süre kovaladı. Ancak Katalan oyuncu Katalan topraklarında kalıp bölgenin kuzeyini La Liga'da temsil eden Girona'da kiralık olarak oynamayı tercih etti. Ancak şu anda Oriol'a İspanya Ligi'nden bir teklif yok. Trabzonspor ise henüz Fatih Tekke'nin Marek Hamsik ya da Jose Sosa etkisi gösterecek oyuncu ihtiyacını karşılayabilmiş değil. Bu yüzden Oriol'un serbest kalmasından sonra sürpriz bir transfer görüşmesi yaşanabilir.